Hepinize merhaba. Meraklı kaşiflerin en çok tercih ettiği Gezgin Kaşif'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dördüncü sınıf kesirlere giriş konusunu işleyeceğiz. Geçen sene de işlediğimiz bir konu olduğu için sadece üstüne e, bilgi ekleyeceğiz. Hemen o zaman bakalım bugün neler öğreneceğiz. Bugün kesir çeşitlerini, kesirleri sayı doğrultusunda göstermeyi, kesirlerin nasıl okunduğunu öğreneceğiz. Hemen dersimize başlayalım. İlk önce kesir nedir sorusuyla başlayalım. Kesir aslında paylaştırmaktır arkadaşlar. En kolay verebileceğimiz örnek pastadır. Ben bu bütünü Ben bu bütünü alıp paylaştıracağım dörde, sekize böleceğim, ona böleceğim, paylaştıracağım. Yani kesir paylaştırmaktır. Peki kaç kesir çeşidi vardır? üç tane kesir çeşidimiz var. Evet, o zaman biz bu kesir çeşitlerini tanıyalım. Basit kesir. Basit kesir neymiş? Bir bütünden daha küçük olan kesirmiş basit kesir. Bir bütünden daha küçük. Mesela bak, bakın şöyle dört parçaya böldüm. iki bölü dördü basit kesir oluyor. Neden? Çünkü bir bütünden daha küçük. Bileşik kesir payı paydasına eşit veya payı paydasından küçük kesirlerdir. Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Bunu da unutmayalım. Peki son olarak tam sayılı kesirimiz neymiş? Bir tam sayı ile basit kesirin oluşturduğu kesirdir. Şimdi biz bu kesirlerimizi modelleyerek daha iyi anlayalım. Basit Evet, hemen modelleyerek devam edelim. Basit kesiri modelleyelim. Az önce de verdiğim örnekteki gibi. Bakın burada dörde bölmüş bir bütünü, iki parçasını almış. Yani bu iki bölü dört veya dörtte iki olacak. Yani alttan okuduğumuzda dört, dörtte iki olacak. Üstten altı okuduğumuzda iki bölü dört olacak. Bileşik kesiri e, hemen modelleyelim. Ne demiştik? Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyüktü. O zaman ne yapacağım? on beş bölü sekiz diyor. E sekiz parçaya bölünmüş. Çünkü bizim alt kısmımız yani payda her zaman neyi gösteriyordu? Evet, şimdi şu kısmı baştan alıyorum. Bileşik kesir ne demiştik? Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyüktü. Şimdi payda her zaman neyi gösteriyordu bana? Bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyordu. Burada sekiz parçaya bölünmüş ama on beşini yani pay neyi gösteriyordu? Kaç parçasının alındığını. Şimdi pay, payda on beş, yani payda da on beş var. O zaman nasıl yapacağız? Tabii ki de iki tane bütün yapacağız. Şimdi sekiz eş parçaya böldük. iki bütünü çizip sekiz eş parçaya böldük. Şimdi bunun tamamını boyadık. sekiz.
Şimdi buradan da sekiz artı sekiz on altı olduğu için bir boşluk bırakarak boyayacağız. Şimdi tam sayılı kesirimize geçelim. Ne demiştik? Bir tam sayı ile basit kesirin e, oluşturduğu kesir demiştik. Yani benim bir tane tamım olacak. Benim bu şekilde bir tane hiç bölünmemiş tamım olacak. Ben bunun tamamını boyayacağım. Bir de üç demiş değil mi bize burada? Bir tam, bir tam üç demiş. üç tanesini de buradan, iki tanesini buradan alacağız. Ee, şimdi bu kesirimiz nasıl okunuyor? bir tam üçte iki veya bir tam iki bölü üç şeklinde okunuyor arkadaşlar. Hemen geçelim arka sayfamıza. Şimdi kesirleri sayı doğrultusunda e, göstereceğiz. Burada hemen kısa bir not verelim. Say, e, sayı doğrultusunda paya bakarız. Yani pay mesela bakalım burada ikiymiş. O zaman ben ne yapacağım? Paydaya bakacağım ilk önce. Payda. Payda neymiş? beşmiş. O zaman ben beş eş parçaya böleceğim. Ama en çok yapılan hata burada. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çizgilerimizi saymayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olarak böyle çizdiğimiz çubukları saymayacağız. Aralarını sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş aralığımız var. Demek ki ben bu sayı doğrultusunu normal güzel bir şekilde, doğru bir şekilde bölmüşüm. Şimdi ikinci, ikisini bul, ikincisini bulmamı istiyor benden. O zaman bulalım hadi. bir, iki. Demek ki buradan buraya gelecek benim kesrim. Buraya hemen küçük bir ok çıkartıp iki bölü beş yazıyoruz. Şimdi daha kolay anlamamız için e, burada hemen uygulamalarımızı yapalım. Diyor ki üç bölü sekiz. Tamam. üç bölü sekizi ne yapacağım hemen? Küçük şöyle bir ok çıkartacağım. Göz kararı hesaplayıp ne kadar aralık yapacağım. Şimdi paydaya bakıyoruz demiştik değil mi? Paydamız sekiz. İlk önce sıfır ve biri koyacağız. Çünkü sıfır ve bir arasındadır. Daha fazlaya tam sayılı kesirlerde çıkar arkadaşlar. Hemen bakalım sekize böleceğiz. bir, birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü aralık, beşinci aralık, altıncı aralık. Bakalım kaç tane aralığımız olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da hemen bir tane daha aralık çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmuş. Evet, doğru bir şekilde böldük. Şimdi bizden bunu ne yapmamızı istiyor? Üçüncüsünü bulmamızı istiyor. Yani bir, iki, üç. Demek ki burası üç bölü sekiz.